Uzaklık tanımaksızın şut atma yeteneğine sahip olan bir oyuncu. Hagi kaleye doğru gönderiyor ve topu nefis bir gol. Gerçekten mükemmel bir gol. 14. dakika. Söyleyecek bir sözcük bulamıyorum gerçekten. 35 metre yaklaşık. Hem de göstere göstere. Az önce söyledim. Hagi gibi bir adam. Genç kaleci Özkan biliyor durumu. Setin oluşumunu yönetiyor.
Tekrar Filipescu. Orta bir vuruş şutu. Gol! Hagi attı. Galatasaray 1, Dardanelspor 0. Karşılaşmada 65. dakika. Hagi, Hagi, Hagi. İşte Galatasaraylı futbol severler birbirlerini kutluyorlar. Golün sevincini yaşıyorlar. İşte Filipescu.
Beşiktaş'ın barajı Erol Ersoy düdüğünü çaldı. Hagi kaleyi düşündü ve gol! Süper bir gol atıyor Hagi! Hagi, Hagi! 22. dakika. Galatasaray 1-0 önde. Gol Hagi! Beşiktaş oyuna başlıyor. Hagi dakika 22. Akıl dolu bir vuruş. Bir başka Hagi. Hagi! Hagi muhteşem bir gol! Süper bir gol! Hagi klasını gösteriyor. Gol 3-0. Hagi, Hagi, Hagi. Hagi.
Murat Ilgaz işaretini verdi. Hagi topun gerisinde 57. dakika. Hagi vurdu ve gol oldu. Mükemmel bir gol Hagi'den. Galatasaray 1, Vanspor 0. Dakika 57 gol Hagi sevgili izleyiciler. İşte bu nefis golü bir kez daha izliyoruz.
Hagi. Tugay. Hagi çok güzel vurdu, gol! Gol, gol Hagi! Hagi! Ali Sami Yen'de Hagi'nin gecesi. Hagi'nin golü. Hagi. Pasını verdi. Aldı. Top hareket halindeyken nefis vurdu. Hagi, Hagi nefis bir gol! Süper bir gol atıyor Hagi. Gol Hagi. Hagi'nin golü. Galatasaray 2-1 önde. Avrupa'nın ve dünyanın sayılı usta ayaklarından Hagi.
Hagi. Hagi. Hagi boş alana çekti topu. Hagi şut mesafesinde vuruşunu yaptı ve beraberlik golü geldi. Hagi vurdu ve beraberlik golü geldi. 41. dakika. Çanakkale Spor 1, Galatasaray 1, Hagi atıyor.
Hagi'nin bu sezon attığı 8. gol bu.
30 metre kaleye bakıyor. Hakan Ünsal sızdı araya. Şut pozisyonu arıyor Hasan Şaş. Ayaklarda dolaşıyor top. Yine Hagi. Bu defa vuruyor. Çok sert ve inanılmaz bir gol. İnanılmaz bir gol. Yine Hagi. Yine Hagi. İşte Hagi ve Zdravkov gibi Bulgar milli takım kalesinde oynamış bir kaleci avlıyor. Bir kupa çeyrek finalinde atıyor bu golü. Türkiye Kupası çeyrek kupası finalinde atıyor bu golü. Bakın nereye gidiyor? Hedefe, yan ağlara gidiyor. Ama Zdravkov'un da uzandığı
Yozgatlı biraz sonra oyuna girecek. Antrenmanlarda attığı gollerle dikkat çekiyor. Hagi! Hagi! Ne söylemeli ki? İşte Hagi. Müthiş bir ayak. Gaziantepspor kalesine doğru esen hafif bir rüzgar var. Hagi kaleye yaklaşık 30 metre mesafe. Kaleye çok sert vuruyor ve gol. Hagi, Hagi Galatasaray'ın Gaziantepspor karşısında ilk golüne imza atarken
Baraj kalabalık. Hagi vuruşunu yapıyor ve gol! Hagi mükemmel vuruyor ve topu ağlara göndererek Galatasaray'ı 1-0 öne geçiren gol atıyor.
Şu anda Hagi'nin vurduğu yere de topu atarsa oraya da gideyim diye durdu. Yani
Ceza sahasında Hasan. Gol şansı Hasan. Koraç. Hagi. Şut şansı. Hagi. Hagi içeri doldurdu, gol! Hagi! Hagi mükemmel bir gol atıyor Hagi. 7-0.
Ve bu sene de bir daha böyle gollerin tekrarlanacağını bir maçta pek düşünemiyorum. Şu akıl dolu gole bakın.
Hagi öylesine güzel bir vuruş ki gerçekten.
Yani Adamın ayağında yay olsa zıplayıp yetişemez.
Gerçekten Mükemmel bir gol Hagi. Hagi ve Jardel iki yıldız. Dünyaca ünlü iki yıldız.
İşaretini verdi. Hagi. Hagi baraja baktı, hakeme baktı. Suat. Hagi vuruyor, sert vuruyor ve topu filelere gönderiyor. Karşılaşmada 33. dakika. Galatasaray Hagi ile golü buldu. Galatasaraylı taraftarlar Hagi'nin golüyle seviniyorlar. 33. dakika, 1-0 önde Galatasaray Denizlispor deplasmanında.
Popescu. Hagi. Kontrol etti. Hagi. Hagi yerden ve gol! Nefis bir gol. Bu pozisyon. Hagi buluştu. Hagi gitti. Kaleye baktı. Hagi. Profesör Hagi. 1-0 Galatasaray önde.
Hacı döndü. Hacı vurdu ve gol! Harika bir gol! Süper bir gol! İmparator Hacı! Çok klas bir gol atıyor değerli seyirciler. Bu sezon Galatasaray'ın ilk golü. Fatih Terim görüntüde 6. dakika. Golü izliyoruz. Hacı! Hacı!
Şimdi Hacı vuruyor. Müthiş bir gol. Dakika 4, Galatasaray 1-0 önde.
Kaleci Adnan arkadaşlarını uyarıyor. Hacı, Hacı, Hacı bu süper bir gol atıyor. Hacı, Hacı, Hacı. Galatasaray 3, Antalyaspor 1. Hacı. Dakika 49, Hacı ve bu nefis golü izliyoruz. Topun adresi direkt kale. Gol Hacı.
Hacı topun gerisinde. Filipescu sokuldu. Hacı. Hacı. Kaleye ve top ağlarda gol. Mükemmel bir gol Hacı'den. Mükemmel bir gol Hacı'den geliyor ve Galatasaray aradaki farkı ikiye çıkartıyor. Karşılaşmada 52. dakika gol Hacı. Hasan. Popescu. Hacı. Hacı kaleyi düşündü ve top ağlara itti, gol. Nefis bir gol Hacı'den. Mükemmel bir gol Hacı'den. Galatasaray deplasmanda 1-0 önde. Kimsenin beklemediği bir anda Hacı'nın ayağından çıktı. Bu nefis şut.
Tugay Alkiza'nın önünü kapattı. Şimdi Hacı. Tugay. Tugay söktü topu. Hacı. Hacı. Hacı vuruyor. Gol! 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 Bekledik bunu, çok bekledik. Çok bekledik, buraya gol geldi sevgili seyirciler. Muhteşem bir sevinç Ali Sami Yen Stadı'nda. Muhteşem! Muhteşem!
Taffarel hemen eliyle Hacı'yı görüyor. Hacı Hasan Şaş'a doğru attı. Hasan Şaş ileride bir tek Hakan Şükür var. Hacı. Hacı Galatasaray çoğalmaya çalışıyor. Hacı. Hacı İlkan'dan sıyrıldı. Hacı Abdül'den de sıyrılıyor. Hacı ceza sahasına sokuldu. Hacı aşırtma bir vuruş ve mükemmel bir gol Hacı. Hacı, Hacı, Hacı. Galatasaray 2, Karabükspor 0. Hacı şov yapıyor. Galatasaray'ın tecrübeli oyuncusu Hacı. İşte Hacı'nın golü. İki oyuncu arasından sıyrılıyor. Sağ ayağıyla aşırtma bir vuruş. Şevki bu topu seyrediyor. İlkan ve Abdül'ün arasından geçti Hacı.
Ve sağ ayağıyla mükemmel bir aşırtma golü.
Okan. Suat. Şimdi Hacı kaleye baktı. Hacı kaleye gidiyor ve nefis bir gol atıyor. Harika bir gol atıyor Hacı. Alkışlanacak bir gol. Ayakta alkışlanacak. Şapka çıkarılacak bir gol atıyor Hacı. Galatasaray henüz 4. dakikada Hacı'nın mükemmel golüyle 1-0 önde.
Freund. Ergün. Hacı. Arif ortada. Hacı. Kaleye baktı. Bir çalım, nefis bir hareket. Hacı! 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 Viyana'da harika bir resital. Hacı! Perdeyi mi kapatıyor?